İlk olarak neyle başlayayım? Son günlerde biliyorsunuz sıkıntılar, bazı gerçekten adaletle ilgili çok büyük sıkıntılar var. Biz de tabii adalet mağduruyuz. Onun için canımız sıkıldıkça işte böyle ne yapalım? Kemençeye veriyoruz sıkıntımızı. Ne diyelim yani büyüklerimiz efendim siyasiler bu işe el atmıyorlarsa zaten bir şey daha konuşmaya gerek yok. Ülke bitmiş demektir. Yani bu kadar net konuşuyorum. Beni izleyen siyasetçilere aslında şunu demek istiyorum. Zerre kadar namusunuz varsa gelin şu işe el atın. Ha yoksa zaten ben yazdım orada ne olduğunu. Bu işe el atmayanlar zaten ne olduğu bellidir. Yani vallahi billahi söylüyorum. Biz bile adalet arıyorsak bu ülke bitmiş demektir yani. Niye diyeceksiniz? Bu kadar siyasetçi tanıdıklarımız var, bu kadar büyük abilerimiz var, bu kadar büyük dostlarımız var. Kimin yakın olduğumu biliyor herkes. Fakat bizim işimize de el atılmıyorsa ve %100 haklı olduğumuz bir davada, yani belli ki bunu engelleyen birileri, bir hainler var. Tabii ben buradan çok da bazen açık konuşacağım. Diyeceksiniz ki neden bunları söylüyorsun ama belgeli konuşuyorum. Belgesiz olsa beni çoktan 100.000 kez almıştılar buradan. Ama ihanet Adalet Bakanlığı'ndadır diyorum. Ve boşta konuşmuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya olur mu kardeşim? Evet belgeli. Evet elimde belgeli dostlar. Yani bu kadar ihanet bu ülkeye gerçekten fazla. Yani şurada belki takip etmiyorsunuz ama Twitter'da yazdıklarımı görseniz şok olursunuz. Yani bir de orada bazı insanlar, başka insanlara bakıyorum, onlar da çaresiz dert arıyorlar. Neden? Çünkü onlar da mağdur edilmiş. Gerçekten sahte evraklarla, sahte yok kararlarıyla. Ve adaleti de kimse el atmıyor. İlginç değil mi? Peki ihanet kimde? Düğmeye basılmış dostlar. Şunu açık ve net konuşuyorum. Bir papaz diyorsa Bartolomeos gibi bir papaz. Efendim sana söyleyeyim, biz gereğini yapacağız. Ya öncelikle hadi siyasetçilerden biri söyler de deriz ki neyse yani. Sen kimsin lan papaz? Diye buna diyen yok arkadaş ya. Bu kadar basbar bağırıyoruz. Birileri düğmeye basmış. Her tarafı engelleyin, milleti de devlete düşman eyleyin.
Ben başka bir şey görmüyorum. Bunun ucunda bu var. Yani ülkemizi bitirecekler dostlar. Onun için belgesiz kesinlikle konuşmam. Hepsinin delili ve belgesi elimde var. Şimdi bilmem anlatabildim mi? Özellikle bütün dostlardan şunu rica ediyorum. Eğer Twitter'da hesapları varsa oradan da onlar paylaşsınlar. Yani birilerine sesimizi duyuralım. Duyuramıyoruz sesimizi arkadaş ya. Ya bu namussuz siyasetçiler, bakın namussuz diyorum çünkü gerçekten namussuzlar çoğu. Yani sesimizi duymuyorlar. Duymamazlıktan geliyorlar. Neden? Yani birilerinin dediği gibi gerçekten geldim Sedat Peker'in lafına. Bunlar diyor sizin oyunuzla bir yerlere geliyorlar, ondan sonra da size dönüp de kafa çevirip bakmıyorlar. Gerçekten de öyle. Bunlar namussuz. Vallahi de billahi de tallahi de namussuz. Dostlar. Yani hadi gelsin benimle konuşsunlar. Belge, delil mi istiyorlar? Gelsinler, bende var. Ya kimlere neler yazmışım, kimlere hangi mesajları atmışım. Ya adamlar tenezzül edip dönmek bile dönmüyorlar ya. Ya arkadaş, bakın. Ya bu ülke bu kadar, yani bu kadar basit bir ülke mi ya? He? Ya size biz yetki vermişiz, oraya göndermişiz değil mi ya? Hı? Neyse bir şey demiyorum. Her gelen vekilin kafasına bir kemence kırmaya söz veriyorum. Bakın ne diyorum size, bu kadar açık. 200'e kadar yolu var. Her gelenin kafasına bir kemence kıracağım söz veriyorum size. Benim kemençelerim de her biri en az 50.000 TL kemencedir. Onu da söyleyeyim buradan.